Bazen bir yağmur olurum hayatın bıraktığı çöllerde. Bir ışığın peşine giderim ben. Herkesin siyahlar giydiği yas törenlerinde. Bazen masumane çarpar yüzüm. Ne sevmeyi ne de sevilmeyi değersiz bırakırım ben. Gökyüzünde yağmur olurum. Toprakla buluştuğumda mutlu olurum ben. Bazen bir okyanus olurum. Kumsalda buluştuğumda mutlu olurum ben. Bazen bir martının denizde topladığı balık olurum. Bazen bir boran olurum deli çöllerde, kimsenin olmadığı viran yerlerde. Yavaş yavaş ağaç yapraklarını sever geçerim de bir özlemleri yazamam gökyüzüne. Bazen kocaman nehir olurum. Dereden, tepeden gelir, bir yerde buluşur, adıma nehir derler. Sonra denize kavuşur, hürriyet olurum. Hiç kimse tutamaz. Dalgalarımla sahili dövüp okyanusa katılırım. Bazen bir gül tanesi olurum. Gülün aşkıyla yanan. Bazen bülbül olur, güle aşkla bakan. Bazen güzellik olur, gökyüzünü yakan. İşte dedim ya, Uğurcan, ben mutlu olurum dostu gördüğümde.